Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size bilgisayardaki CapCut uygulamasıyla videodaki yazıyı nasıl kaldırırız bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu videonun aynısını telefon için yapmıştım. Şimdi bilgisayar için yapacağım. Buradan import'a tıkladım ve şöyle yazı kaldırma diye bir videom var. Buraya bir yazı koymuştum. Videoyu şuraya geliyorum. Bakın şurada yazı kaldırma diye bir video var. Şimdi bunu bilgisayardan nasıl kaldıracağız? Bu alttakini CTRL-C, CTRL-V yaptım. Kopyaladım ve bakın üste geldi. Alta da gelebilir, yanına da gelebilir. Eğer böyle olursa bunu alıp üste koyabilirsiniz. Daha sonrasında buraya geliyorum. Üstteki videoya tıklıyorum. Maskeleme seçeneğine geliyorum. Burada rectangle dikdörtgen seçeneğim var. Ve bunu yazının olduğu yere şu şekilde bakın yerleştirdim. Eğer daha uzunsa daha uzun koyuyorum. Daha sonrasında bu maskeyi birazcık aşağıya indirdim. Bakın şu kadarcık bir mesafede indirdim. Şöyle size daha yakın olsun diye gösteriyorum. Şu şekilde <laughs> indirdim. Basic'e tıkladım. Böyle kaldı. Daha sonrasında bu birinci videomu, hala birinci videomdayım. Ve bu birinci videomu hafifçe yukarı kaldıracağım. Biraz zor oluyor. İki parmak kullanamadığım için biraz zor oluyor. Tekrar birinci videoya tıklayayım. Bakın şöyle hafifçe yukarı kaldırdım. Bazen buna da gelebilir. Hani o yüzden biraz zorlayıcı olabiliyor. Şöyle tam yazının kaldırılacağı yere getirdim. Şöyle bakıyorum. Birazcık duvarda bir sıkıntı var. Hafifçe şunu şöyle kaldırıp hani daha yumuşatabilirim durumu, yazının gözükmeyeceği şekilde. Bakın artık yazımız videonun içinde değil. Bu şekilde bu işlemi aynı şekilde telefonda da yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.